Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P H P'de checkbox ve radyo butonlarını göreceğiz. Bunun için yeni bir proje açıyorum. Yine basit bir form tasarımı yapacağız. Hemen başlayalım. Evet, şimdi <clears throat> ben cinsiyeti seçtirmeyi düşünüyorum. Kadın ve erkek olarak. Bunu radyo butonları ile yapalım. Value'si erkek ve name'i cinsiyet olacak. Aynı işlemi kadın için gerçekleştireceğim. Şurayı kopyalayıp yapıştırıyorum. Evet. Şuraya da bir B R atalım. Yabancı dil olsun. Bunu da checkbox'la yaptıralım. İngilizce diyelim. Bunun tipi de checkbox olacak. Value'si İngilizce. Name'i de dil. Şöyle yapacağız bunu. Çünkü bir dizi olacak bu. Şurayı kopyalıyorum. Fransızca diyelim. Bir de Almanca olsun.
Şuralara da birer boşluk atalım. Evet, cinsiyet yabancı. Bir de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ee, kullanıcıya mesela program dillerini seçtirelim. Bilmiş olduğu bir tane program dilini seçip bize göndersin. Ek olarak bunu da görelim. Programlama dili diyorum. Şimdi burada kullanıcıya seçtireceğimiz için select de yapacağız bunu. Hmm, prog diye bir değişken verelim. Evet, şuraya seçtirmek istediklerimizi yazalım. P H P olsun. Bunu da kopyalayayım. Şuraya C plus plus diyelim. Bu kadar yeter galiba diye düşünüyorum. Evet. Sadece bir tane butonumuz kaldı. Bunu da hemen şuraya atalım. Bunu kaydediyorum. Şimdi bir tane gönder P H P oluşturmamız gerekiyor. İlk önce cinsiyeti seçtirmiştik. Şöyle yapalım. Düzenli bir görünüm elde etmek adına. Post. Buraya name'deki alanı yazıyoruz. Cinsiyet. Ve şuraya boşluk atalım. Şu şekilde. Evet. Cinsiyeti böyle seçtiriyoruz. Şimdi yabancı dile geleceğiz. Burada neden, e, daha demin dili köşeli parantezlerle yazdığımı anlayacaksınız.
Şimdi burada bizim bir döngüye ihtiyacımız var. Ve buraya da dil yazıyoruz. As anahtar diye bir değişken oluşturacağım. Ve bu değişkeni değer değişkenine atayacağım. Sonra echo ile ekrana bu değişkeni yazdıracağım. Şurada bir alt satır inmesi için B R atıyorum. Ve son olarak programlama dili demiştik. Evet, şimdi <clears throat> bunu kaydedelim. Index P H P'de yabancı dilimizi seçtirirken dil ve köşeli parantez şeklinde bir değişken kullandık. Bunun sebebi şu ki checkbox'lar birden fazla değer seçmenize yarıyor. Bu anlamda da <clears throat> formlarda birden fazla, fazla seçenekli unsurların seçimini alabilmek için name'i bu şekilde tanımlamamız gerekiyor. Dizi değişken olarak atama yapacak burada program. Çalıştıralım ve görelim. Cinsiyet kadın. Önce sadece bir tane seçiyorum. P H P olsun, gönder. Şimdi bakın, yabancı dil sıfır, Fransızca olarak atadı. Ben e, bu programı tekrar çalıştırdığım zaman erkek olsun, Fransızca ve İngilizce seçelim. Böyle yapalım. Bakın şimdi sıfır İngilizce, bir Fransızca. E, dizi olarak atadığı için bu şekilde bir e, değişken kullanmamız gerekiyor. Sıfırdan başlayarak atıyor. Kullanımı bu şekilde. Kullanıcıya veri seçtirmek istediğimizde select'le bunu çok basit bir şekilde yapabiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit bir şekilde sizler de deneyebilirsiniz. Kolay gelsin.